Evet, herkese iyi akşamlar. Dün 6-0'da bırakmıştık VL'yi. Çünkü şöyle düşündüm, yine 20 yapıyoruz ya. O yüzden dedim hani ilk gün 10 maçı zorlamanın anlamı yok. Biraz da yorgundum. O yüzden tadında bırakmıştık ama bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok soru geliyor SBC kartları ile ilgili. Şunu yapsam mı, şunu yapmasam mı? Adama Traore, Firmino. Hepsine tek tek bakacağız. Şimdi onları değerlendireceğim ben kısaca. Kullanmadım ama genel olarak fikrimi söyleyeceğim. Yapılıp yapılmaması gerektiğini. Hani yine de kartlar hakkında bir fikrimiz oluşuyor en azından kullanmasak bile. Geçen seneki gibi çok inceleme yapamıyorum ama ilerleyen zamanlarda onları da tekrar geri getirmeye çalışacağım. Evet, videoları beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu şekilde video editleme tarzı devam edecek. Müziklerle daha enerjik, daha izlenebilitesinin arttığını düşünüyorum. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Yorumlarda daha çok bunu görmek istediğinizi biliyorum. Evet, yılbaşı çekilişine son kaç gün kaldı? Ayın 27'si mi 6'sı mı bugün? 26'sı olması lazım. 26, son 4 gününüz kaldı. O yüzden hala çekilişlere katılmadıysanız aşağıda mevcut. Yapılıp yapılmaması gerekenlere bir bakalım. Sırayla başlıyorum. Firmino. Ona en son geleceğim. Delort. Değmez. Yapma. Kaç kaçmış bu? 3-3. Direkt elendi. Devam ediyoruz. Laimer. Fena bir kart değil. Fena bir kart değil. Sana kalmış. Sana kalmış. Fena bir kart değil. Bundesliga hayranlığın varsa yap ama Gomez falan oynatıyorsan, Gomez ya da Walker falan, Laimer'i kimyalayamazsın. Adama Traore çoğu kişi oynatıyor stoperde. Ya da sol bek oynatıyor. Valla ben Mendy Varane ikilisinden memnunum normal şartlarda. Onlarla oynuyorum. Zaten satılamaz Mendy'm var. Ben bu kartı yapmazdım. Ama çok istiyorsan yapabilirsin. Ama dediğim gibi ben yapmam Adama Traore'yi. Hayatta yapmam. Lala anlamsız bir kart. Aouar kesinlikle yapmalısın bence. Benim formasyonumu oynuyorsan bile 4-1-2-1-2'de o cam oyuncusunu arıyorsan bence ideal oyuncu bu tarz bir kart. Fena bir kart değil yani. Agüero kesinlikle yapmamalısın hala yapmadıysan. 81-87 bilmiyorum. Wan-Bissaka ne kadar kalmış? 4 günü kalmış. Wan-Bissaka bence tuzak bir kart. Aslında kötü bir kart değil ama pahalı. Pahalı bir kart. Onun yerine paramı biriktirip Inform Gomez alırım daha iyi. Ama istiyorsan alabilirsin. Sana kalmış. Ama pahalı. Bu arkadaşı geç. Gnabry çok kişi yapmış. Bak çoğu beni yenen oyuncu VL'de zaten görüyorsan çok kişi yapmış. Ben anlamıyorum. Neden bu kartı yapıyorlar bilmiyorum ama çok kişi yapmış. Bilmiyorum ama ben bilmiyorum, çok şey gelmiyor bana. O şeyi oynamadığım için, Bundesliga yapmadığım için oynamıyorum. Team of the Year zamanı bu kartı yapmadığımızda pişman olmayız umarım. Eğer Bundesliga'dan satılamaz Team of the Year çekersek. Felix hiç deneme fırsatı bulamadım ya. Vallahi çok merak ediyorum ama yorum yok. Oxlade-Chamberlain gerek yok bence. Ne kadar güzel dursa da statları 4-1-2-1-2 camda bence yapmayın. Bruno Fernandes. Eğer çok istiyorsan, çok satılamazın varsa gerçekten bak bunu diyorum, yapılabilir. Bak Firmino ve Fernandes hakkında özel olarak konuşacağım. Fernandes hakkında. Bu kart inanılmaz iyidir. Bak inanılmaz iyidir. Aynı şekilde Firmino da öyledir. Hatta bu kart Firmino'dan daha da iyidir.
Ronaldo'ya kimyası var. Rashford'a kimyası var. Pogba'ya kimyası var. Tam aradığım adam aslında. Ama diyor sanki ben o kadar coin gömemem bir satılamaz karta. Satılabilir 400-500K'ya gidip başka bir versiyonunu al. Soru işareti kalmasın kafanda. Neden yaptım diye pişman olma. Aynı şekilde Firmino hakkında konuşan Firmino. Firmino çok iyi. Ve öyle bir zamanda geldi ki kritik bir zamanda. Yani coin'ini çekmeye çalışıyorlar senin. Ama uzun bir süresi de var galiba. Team of the Year paket açılımından sonra yapılabilecek tarzda. Evet, o zaman yapılabiliyor. Geçen sene ne kartı vardı? Scream kartı vardı. O kart bayağı iyiydi. O satılabilirdi. Ve bu satılamaz. Çok pahalı. 700-800 falan olması lazım. Bakacağız ona. Ve bu akşam ya da yarın ya da pazartesi party bag gelecek. Bu freeze kartlarından biri hepsinin içinde barındı. Bir tane çıkacak paketten. Ben onu yapacağım ve açacağım. Onu da belirteyim. Evet, bu şekilde. Evet, bakalım ne gelmiş. Party bag gelmiş mi? Coquelin. Showdown Acuna. Showdown. Ha, upgrade alıyor şey o zaman. İkisi beraber karşılıklı maç yapıyor. Hangi takım kazanırsa artı 3, berabere kalırlarsa artı 1. Geçen seneki gibi. Evet, paket hazır. Party bag paketi geldi. Fut Freeze çıkacak içinden. Bunu web app'ten açacağım. Kesinlikle açmam lazım paketi. Merak ediyorum çünkü. Bu arada kırmızımızı harcamadan başka bir şey yapabiliyor muyuz acaba ya? Kırmızımızı harcamadan diye bakıyorum da. Neyse basalım 84'lük. Zaten şu an upgrade yapmayı düşünmüyorum. Evet, bu şekilde kırmızıyı vermemeye karar verdik. Kulüpteki adamlarla yaptık. Gayet temiz oldu. GG diyorum. Bastım. In the event of a draw, both teams, ikisi de berabere kalırsa bir alıyor. İkisi de artı bir alıyor ama bir takım kazanırsa kazanan takımın oyuncusu alıyor. Yani kaybeden takımın oyuncusu yine aynı kalacak. Onu da unutma. Mesela bir dakika. O zaman neydi bu kartın ismi? Coquelin kartı alırsa iyi bir karta dönüşebilir. Daha da iyi olabilir. O yüzden aklınızda olsun. Evet. Paketlerim bu şekilde. Team of the Year'ı merak ediyorsanız. Böyle göstereyim kaç paket olmuş. 190'lardaydı, yazmıyor. Böyle gidiyor paketler beyler. Ekranı görüyorsunuz değil mi? Aynen. Şimdi party bag'i açacağım. Çok hızlı açılacak. Ekran hızlı gelecek. Dembele. Ulan Dembele ne olur ya. Ne olur Dembele ya. Ben hayatımda bu kadar mega paketi yan yana görmemiştim. Huh, bitmiyor. Bu kaç tane mega oldu? Huh. Rare megalar da var. Bitmiyor. Yemin etmiş bitmemeye. Bakar mısın? Ultimate 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Ultimate. Pre-order paketleri. Hepsi burada. Parti yazalım şuraya ve biz paketimizi açalım. Evet. 10, 9, 8, 7, 6. Lan Chiellini geldi ya. Hissettim ya. 5, 4, 3, 2, 1. Chiellini geldi. Hissettim. Net Chiellini geldi. Falcao geldi. Freeze değil ki Falcao. Record breaker. Neyse. Yolumuza bakıyoruz. Devam. Evet. Bugünün ilk maçı. Bunun üstüne soğuk bir su içilir. Onu atmak istemedim ya. Ben bir davarım.
Adam 10 yıldır bu maçı bekliyormuş gibi oynuyor. Geri geleceğim. Geri geleceğim. Bu golün üstüne maçı yenmek zorundayım. Wow. Abi benim elim L2'ye basıyor. Ben robot şut falan çekiyorum. Ben ne yapıyorum ya? Oğlum Volland saçma bir şekilde iyi oynuyor ya. Bedava. Bedavaydı değil mi bu kart? Aynen görevde. Sakın penaltı verme. Hayatımın savunmasını yaptım. Eksik eksik adam yakalanmamıza rağmen iyi savunma yaptım. Messi. Helal olsun. Sayonara pal. 38 nerenin plakası beyler? Var mı bilen? Ben hiç plakalarla sıfır. Hiç bilgim yok. Kayseri. Kayseri doğru, Kayseri. Selam olsun Kayseri'ye. Ona seveceği bir şey verdik. Kobemir Special. Evet, maçlar zorlaşacak. I got Alman. Kısaca Alman. Ve futbolu seviyor. Düz Kimmich'le oynuyor. Başımız büyük belada. Messi'nin pasa bak. Messi'nin pasa. Hadi. Messi'nin pası güzeldi. Dembele ile gelir gelmez ball roll yaptım. Gelir gelmez ball roll yaptım. Sen şaka yapıyorsun. Offside yok. Ve Alessandrini güzel pas attı. Güzel hücum. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Kafa topu indirecek bir adama ihtiyacım var artık. Bir tane Giroud'u sokacağım oyuna yedekten. Yedekten bir oyuncu sokacağım oyuna ya. Ben artık yedekten oyunu sokacağım ya. Kafa ikinci yarıda maçın kriz anında. 45. dakikada gol yiyorum. Kafa topu indirebilecek bir futbolcum olmadığı için ortaya vurması lazım. Bang! Lionel Messi. Bridge bebeğim bridge. Geri döndü bridge. Unuttuğumu mu zannettin? Hayır, unutmadım. Çünkü aslında unutmuştum, yalan yok. Demin herif bana yapınca ilk yarıda oradan aklıma geldi. Ya da ikinci yarının başında. Güzel gol. Atamazsak atacak. Atamazsak atacak.
Bambacino gör dostum bunları gör. 84 ratingde. Player of the Month kartı da değil. Ama işte şöyle bir sıkıntı var. Orada aşırtma vurmamıştık seninle. O konuda sen de haklısın. Çünkü aşırtma %100 gol oluyor. Sakin. Dünyadaki bütün zamanı sahibiz. Dünyadaki bütün zamanı sahibiz. GG. Biraz kriz oldu ama yenmeyi başardık. Herif 3-1'de. Yani Bambacino ile aşırtma vurmak yerine plase vurmayı tercih ettim. Eski FIFA'lardan alışkanlık. Maça mal oluyordu. Allah'tan herif dar alanda iyi şey yapamadı sonda. Yanlış yaptı. Sonra yendik. Güzel. Güzel kadro. Bu arada bizim abonelik şeyimiz niye değişti? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim abonelik şeyimiz niye değişti? Bir saniyenizi rica ediyorum. Aa, kendimden daha iyi birine kanada pas attım. Kendimden daha iyi bir kanada pas attım o yüzden. Aferin. Güzel oynadık. Oğlum Volland gereksiz iyi. Bu duruyor mu hala kart? Abi nasıl faul ya? Bir daha o hareket sakın yapma. Stopere üçgenle pas atmak ne? Stopere üçgenle pas atmak suicide. Atamaz, atamaz, atamaz. Oha, o ne lan? Adam FIFA'yı bozdu. Ne kadar hızlı gerçekleşti olaylar. Messi gitmeli. Şans anı. Adam atamadı, atamadı, atamadı. Bir tane kontra atak yakaladık, attık. Adam iyi oyuncu. Yapabileceğim bir şey yok yani. At önüne. Gazla, gazla. Tersi vur. Bang! İlk defa düz koştum. Kaleci oynatsa bu arada yemezdi golü. Oynatmadı. Umurumda değil. Adam iyi oyuncuydu. Vallahi iyi oyuncuydu bak. Vallahi iyiydi. Kötü değildi. Kimse kötü diyemez bu adama. İyi oyuncuydu. Bir daha oynasak beni yenerdi. Belli yani yener diyeyim hadi. Çok şey yapmayacağım. Yenebilirdi. Apel Mint. Oh oh vay benim anam babam. Vay benim anam babam, sen oynamaya mı geldin ha? Volland bebeğim, Volland. Ronaldo çok zor anlar yaşıyor. İnanamıyorum Volland'ın bu kadar iyi olduğuna. Soğukkanlıyım, soğukkanlıyım, soğukkanlıyım. Şurayı iyi savun. Yes, yes, yes kobemir, yes. Hadi koş. Oo! Oo! Dembele! Aa! Volland'a bak, oyundaki en iyi kart. <laughs> Bu ne?
Abi itiraf ediyorum. İtiraf ediyorum. Gol yemem lazımdı. Pasları düşünmeden attım. Düşünmeden attım her pası. Hiçbir pasımı düşünerek atmadım. Ve gol attım abi. <laughs> Helal olsun. Gördüğüm en güzel gollerden biri de aşırtma olarak. Allah'tan Volland var. Allah'tan Volland var. Abi nasıl maç ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Aa. Benim oyuncu işi hakkında oldu mu? KDB girdi oyuna. Vay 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 vay. Acele. Acele. Çok acele. Geldik. Çok net penaltı atışlarıydı. Yani şansımız olsaydı. Aa, Marquinhos'un pozisyonu izlemem lazım. Marquinhos'un pozisyonu ne düşündüm biliyor musun? Pası attığım zaman dedim ki herif üstüme gelir, şut fake'i atayım. Anasını satayım. Bir baktım herif yok. Map'te yok. Ondan sonra tabii ki ben ne yaptım? Şut fake'ine bastım. Ondan sonra gerisi zaten hikaye. Oh! Oh! Önüm boşmuş. Olamaz. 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 Evet, bir sonraki maç. Bir önceki maç çok komikti. Gerçekten. Full full saklayacağım o maçı. GG. Değil mi? Nowitzki olması lazım. Var mı? Saysanız adamı, aklıma gelmiyor Avrupalı lan. Tony Parker falan. Tony Parker da iyi oyuncu. GG bu arada. NBA hakkında konuşuyoruz. YouTube'dan arkadaşlar söylüyordu kesiyorsun diye. NBA'deki en iyi Avrupalı oyuncuyu konuşuyorduk. Eğer bu kısmını izliyorsan videonun aşağı en sevdiğin NBA'deki gelmiş geçmiş Avrupalı oyuncuyu yaz. Evet, bir sonraki maç No Pay No Win. En son beni Jota yok etmişti, hatırlar mısın?
Bambacino güzel. Bir an patladık zannettim orada pası geriye atınca. Kardeşim hadi geç yardıma. Of Bambacino nice. Ama arkasına pas atamıyor ya. İnanılmaz ya. Son dakika bitiyor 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 bitiyor. Bang! Son anda. Huh! Son anda. Full direkt back yapardık. Ulan Benyelerle ne oynardım ya. Çok özledim ya. Vallahi. Bak Tots kadromu o kadar çok özledim ki. Çok özledim ya. Vallahi çok özledim o zamanları ya. Bu maç GG ya. Adam şimdi çıkıyor. 3-0'da çıkmıyor. Kaleye şutun yoktu dostum yani. Ben onu söylediğim zaman FIFA 10... Güzel gol. Ben onu söylediğim zaman FIFA 18'de, FIFA 19'da, FIFA 20'de şey olduk işte. Yükselişe geçtik. Gol mü? Oo! Kestik kafasını. Hayır. Geçen maç gibi olmayacak. Abi herif. Yok ya, ben anlamıyorum. Ya ilk yarıda böyle oynasan yeni atacaksın da belki. Niye bir şey ikinci yarıda böyle kasıyor? Yemek sepeti kuponu vereceğim dostum. Daha uzun bir yayın olacak gibi ya. %100 her zaman çalışıyor. Topu alır almaz. Bana güven. Topu alır almaz. Rulet yap. Rulet yapmayı bilmiyorsan da rehber videoma bakabilirsin. Evet. These donuts. Ha. Gari. Volland inanılmaz iyi. Oyundaki en iyi stoper. Çok güzel oynadı. İyi oyuncu. İyi oyuncu. Çok iyi oyuncu. Oo. Kaleci oynatmadı. Kaleci oynatmadı. Böyle bir oyuncunun kaleci oynatmaması gerçekten fiyasko. Reis kusura bakmıyorum. Tabii ki her topun önünde kalması lazım. Ben böyle dribbling yapıyorum. Şu tekila krokete yemem ama. Çok iyi oynuyor adam. Bayağı iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor. Offside, offside. Oo değil, offside değil. Offside değil.
No! Ya sen nasıl futbolcusun ya sen? Tüh, Allah kahretmesin seni. Tüh, seni futbolcu player of the month yapan community'ye ben ya. Güzel, iyi oynadım. Ay ay, gerçekten bazen şu orada Bamba yerine başkasının olması için GG. Elimden geleni yaptım. Çok fırsat bulduk. İnanılmaz fazla yakaladık. Adam iyi oyuncuydu zaten. Başka türlü yenemezdik. Ya 90. dakikada patlamak istedi ama Bambacino'nun sol ayağı ne yazık ki el vermedi. Evet, bir sonraki maç Maestro Squad. Abi bir önceki maçı umarım unutmadan koymuşumdur her şeyi. Yani bu kadar kaçıramayız ya. Gerçekten Clutch'ta patates nasıl olunur? Buyurun. Bir önceki maçta. Güzel, bu adam kötü. Bu adam kötü. Hadi yenelim. Hadi quit attıralım buna. Güzel. Çapraza yapıyorum. Güzel oynadım. Güzel oynadım. Bitecek maç. La Croqueta yapsam bitecek maç ne hale geliyor? Yemen lazım bunu artık ye. Ah, kaleci oynattı. Oo. Vay benim anam. Babam, sen ne yapıyorsun? Hadi reis. Bu sefer bitirdik. Doodle Banger. Oh oh. Bu tarz kadro görünce ne olacak? Dik otur. Adam bela çıkıyor. Şut fake'i var mı? Yok galiba. Güzel gol, ne diyeyim abi. İyi geçti içimden. O var. Daha bak, daha iyi pas atamıyor bak. Daha iyi atamıyor. Bugün değil. Ben bu drop'un sorununu 20 megabit upload'um var. 20 20 20. GG. Evet, bugünlük burada bırakıyorum. Aslında daha fazla oynamam gerekiyordu. 13-2 gidiyoruz. Ama yayında problem olduğu için burada bırakmam daha mantıklı olacaktır. Yarın 20 yapmaya çalışacağım.
Bütün maçları yayında oynayamayabilirim. Yayın dışı oynamam gerekebilir. Çünkü çok geçe kalmak istemiyorum. Sabahları 7'de 7.30'da kalkıyorum. O yüzden uyku düzenimi bozacak herhangi bir yayın geç saatte, yani yayın geç saatte bitemez. 9-8.30 gibi açarım. Kaçta biterse artık geri kalan maçları yayın dışı tamamlayacağım. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çekilişe çok az kaldı. Çekilişi kaçırmayın diyorum. Yarın 4 tane yemek sepeti kuponu vereceğim. Bugün 2 tane verdim. Yarın 4 tane vereceğim. Evet. YouTube'dan izleyenler abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.